Usta.
Ha, ne var İsmail?
Usta ne olacak bu harbin sonu?
Ha, iyi olacak.
Nasıl yani?
Yemekli vagonda rakı içeceğiz.
Biz mi?
Biz.
Ee, kömürü kim atacak? Kim sürecek makineyi?
<laughs> E, onu da biz.
E, alayı bırak usta. Kim kazanacak?
Biz.
Usta, bir sualim daha var. Şu gördüğün raylar dolanır mı bütün dünya yüzünü?
Ha, <laughs> dolanır.
Demek ki harp olmasa, ama yalnız harp değil, hudutlarda sorgu sual sorulmasa, rayların üzerine saldık bu makineyi, dünyanın bir ucundan öbür ucuna varır.
Deniz dedi mi durur.
Gemilere binersin.
E, tayyare daha iyi.
<laughs> Ben tayyareye binemem usta. Anamın vasiyeti var.
Tayyareye binme diye mi?
Hayır. Karıncayı bile incitme diye.
<laughs> Sen ne hafızın oğlusun. Zarar yok ulan. Yine de bineriz tayyareye. Adam öldürmek için değil, gökyüzünde püfür püfür sefa sürmek için. Şimdi sen hele ateşi bir süngüle.